Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala ama hala kanalıma abone değilseniz de lütfen kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin yakışıklı, sevilen oyuncusu olan Burak Özçivit'ten yeni görüntüler geldi. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Öyleyse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.